Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Brawl Stars oynayacağız. Şimdi açıyorum. İlk önce şunları ekleyelim. Şimdi telefonmuş. Arkadaşlar bu kimin sesi? Kimin sesi? Dün ben Edgar'ı açtım. Dün Edgar'ı açtım arkadaşlar. Görünüyor mu? Telefon çok görünmüyor. Hiç görünmüyor hatta. Şöyle koysam. Hı. Şöyle yeni etkinlik gelmiş. Arkadaşlar telefonu ayarlayamadım. Farkında mısınız bilmiyorum. Yeni etkinlik açtım arkadaşlar, gelmişti. Ee, yirmi karakterim var arkadaşlar. Bella'nın yeni kostümünü aldım. Sonra Jack'ın yeni kostümünü aldım arkadaşlar. Bir Jack'la oynayalım. Sıcak bölge oynuyoruz arkadaşlar. Haberiniz olsun. Gelin lan. Tık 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 tık. Şu an en çok sıcak bölgedeyiz. Allah Allah Allah. Ay babam boş yere kullandım. Öldüm arkadaşlar. Öldüm acımdan öldüm. Tabii ki öyle denmiyor. Gel lan şimdi lan. Gel lan lan. Ay bombamı kullanacakken öldüm arkadaşlar. Hep öyle oluyordur insanda değil mi?
Gelin lan. Yürümüyor benimki. Haydi lan, haydi lan. Arkadaşlar benim telefonum donuyor. Arkadaşlar öldüm sürekli. Biraz sesini şöyle kısayım. Arkadaşlar sesini kıstım ama çok kısmışım. Ha. Öldür öldür öldürsene ya. Öldürsene ya. Acılara yürüyor vermiyorum. Arada bir kalp yok. Cennetten çek mi döndürürüm. Şu an en çok sıcak bölgedeyiz. Arkadaşlar bombamı kullanacakken öldüm yine. Çok üzücü bir durum. Aa. Olmadı arkadaşlar. Yalnız benim de belim tutuldu. Arkadaşlar bakın. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Durun bakalım bir kaçıncı şeydeyim. Mo'yu açmak üzereyim. Benim yüz yirmi kredim var. bin dokuz yüz yapmamız lazım. Carly var. Burada Frank alacağım kesinlikle şurada arkadaşlar. Buradan Leon'u alacağım. Buradan Griff'i alacağım. Değil mi Griff ya da? Okey. Evet Griff. Arkadaşlar benim tutuldu. Bakalım burada ne var? Burada Max'ı alacağım kesin. Burada gizemli var. Burada M G alacağım. Son burada zaten var da görünmüyor. O yüzden belki o zaman kadar görünmezse şey alırım. Göğsü. Ben niye bastım? Bibi'ye basacaktım. Bibi'nin de şeyleri var. Yine görünmez. Belki tekrar Bibi'yi alırım. Bunun adı Chester'mış. Arkadaşlar yemin ederim benim tutuldu.
İnşallah kredi gelmiştir. beş kredi geldi. Neymiş bu? Ay. Billy. Görünüyor mu arkadaşlar? Görünüyor. Ay. Sarmaşık Billy. Burada zaten böyle şeyler var. Arkadaşlar video kaç oldu? yedi dakika olmuş. Biraz daha durabiliriz. Videoda kayıt. Bal grubumuz arkadaşlar. Burada insanlara değişik olanlar var. O yüzden bazılarını okuyamayayım. Rayla bizim sınıftan adını öyle koymuş aslında. O ay bizim sınıftan diyorum. Buradakilerin hiçbiri bizim sınıftan değil. Rayla. Okuyorum ben sadece şeyleri. Mesajları arkadaşlar. Görüşürüz. Gecemiz güzel olsun. Rayla canımsın. Çok havalı. Muhammed. Kim benimle C S atacak? V S ara. V S atacaklar mı? Rayla Johnson seviliyorsun. V S gelecek misin? Maalesef görev yapıyorum. Tamam. Yusuf V S gel. Baba niye fena. Yusuf benim diğer hesabımı kulüpten attık. Geri alabilir misin? Muhammed. Darılır mı kardeşim insanları? Gitti Yusuf. Oley. Zafer. İzleyin. Bu El Primo muydu? Bir denemek istiyorum. Eğitim alanında deneyeceğim. Hello. Merhaba. Kameradan görebiliyor musunuz beni? Aa, niye ben aldık istedik ya? Aa. Arkadaşlar dokuz dakika olmuş. Ben ben de dokuz dakika oldum. Çok yoruldum. Part ikide görüşürüz. Part ikide daha çok oyun oynayacağım arkadaşlar. Sizi seviyorum. Canımsınız. Part ikiye gelin, sakın kaçırmayın. Görüşürüz canlarım.